Tekrar merhaba. Şimdi şuradan nerede olduğumuzu hesaplayalım. Evet. Allah Allah. Hah. Şimdi boole cebrinin içindeydik. Temel kavramlardan bağıntıyı, fonksiyonu söyledik. Aksiyomları söyledik. Şimdi şuraya geldik. Teoremleri inceleyeceğiz. Şimdi bu teoremler normal aritmetikte de öyledir ya, mesela geometrideki bir teorem nedir? Öklit geometrisinden bahsediyorum. Bir üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Bu bir teorem, ispatlayacaksınız bunu. Aksiyomu nedir dersiniz? Bir doğruya dışındaki bir noktadan yalnızca bir paralel çizilir. Bu aksiyomla üçgenin iç açılarının toplamının 180 derece olduğunu gösterebilirsiniz. İspatlayabilirsiniz, gösterebilirsiniz en ziyade. Şimdi burada da aynı şeyler oluyor. Elimde neler var? Bu sol taraftaki aksiyomlar var. Şimdi diyorum ki bu aksiyomlar doğruysa eğer, ki öyle kabul ediyoruz doğru olduğunu, bu teoremler ispat edilecek. Buradaki ilişkiler doğrudur diyorum. Şimdi birinci teorem diyor ki, onu hemen şey yapalım, kopyalayıp yapalım mesela. Teorem bu. Bunu gidiyorum yeni bir sayfaya koyuyorum. Koyalım. Diyor ki komplementi diyor bir tanedir. Komplement dediğimiz tümleyen dediğimiz bir şey. Tümleyen dedim, negation dedim, not dedim. Yani A diye bir eleman varsa bunun tümleyeni şu, yeganedir diyor. Şimdi matematiksel ispat yapacağız. Biraz da eski hafızanızı bu vesileyle tazeleyelim isterim. O da şu. Kaç tane ispat var matematikte? Bir defa onu hatırlayalım. 4 tane ispat var. 4 tanıt Türkçesi, ispat Arapçası var. Onların bir tanesi dedüksiyondur. Dedüksiyon. Tümden gelim değil mi? Buna tümden gelim diyoruz. İkincisi indüksiyondur. Tüme varım.
Üçüncüsü olmayana ergi. Bunun Türkçe, Latincesi bir şey var ama şimdi hatırlayamadım. Olmayan ergi. Dördüncüsü de karşıt örnek verme. Dört tane yani. Şimdi dedüksiyon nedir? En çok kullanılan da budur. Onun için birinci sırada koyduk. O da şu. Diyoruz ki bir ifade doğru mu yanlış mı diye ispat edeceğim. Teoremleri kullanarak diyelim ki bu A eşittir. Burada bir ifade var. O büyük bir ifade diyelim. Bir şeyler yazdınız. Burada da bir şeyler yazdınız. Bu buna eşit mi diye bakacaksınız, değil mi? Dedüksiyonla ne yapıyorum? Şurada geliyorum. A'dan başlıyorum. Teoremlerimi kullanıyorum. Onlar doğruluğu kabul edilmiş önerilerdi ya. Aksiyomları kullanarak B'ye varırsam, şunu düzgünleştireyim biraz. Şu büyük A yani. Büyük A ifadesi B'ye eşit midir diye ispatlayacağım. Büyük A ifadesinde gidiyorum, aksiyomları kullanıyorum. Ard arda kullanabilirim. Daha önce ispatladığım teoremleri kullanabilirim. Oradan B'ye varıyorsam o zaman diyorum ki A B'ye eşittir, ispatlandı. Birincisine örnek bu. İndüksiyonda ise n'e bağlı bir ifade olsun. Şimdi mesela A artı B'nin karesi nedir? A kare artı 2AB artı B kare. Şimdi bunun A artı B'nin n'inci kuvveti neye eşittir diye yazsanız bu n'e bağlı bir ifade olmuş oluyor, değil mi? Şu. Şimdi bunu n eşittir 1 için gösterin. N eşittir 2 için gösterin. Nokta nokta n eşittir n için doğru varsayın. N eşittir n artı 1 için de ispatlayın. Öyle yaparsanız o zaman diyoruz ki burada yazdığımız ifade doğrudur. Yani ne oluyor? N'e bağlı bir ifadenin n'in adım adım değerleri için doğru olduğunu kanıtlarsanız, en son ifadeyi de buna göre bulursanız o zaman diyorsunuz ki bu genel olarak doğru. Buna da indüksiyon deniyor. Şimdi olmayan ergi burada kullanacağız. O da şu. Teorem iki kısımdan oluşuyor. Eğerle başlıyor. Eğer nokta nokta ise virgül dır, değil mi? Buna hüküm diyoruz. Buna da varsayım diyoruz.
Bu varsayım doğruysa bu sonuç çıkar diyoruz. Şimdi olmayana ergi yönteminde diyoruz ki bu çıkmaz. Bunun başka bir şey çıksın. Başka bir şey. Burada ne diyorsam başka bir şey zıttı. Doğru olsun yani. Bu doğru olmasın. Kabul edeceğim ama. Bunu doğru olmadığı zaman eğer sizin varsayımınızda bir çelişki çıkıyorsa o zaman diyoruz ki varsayımım ben doğru olacak varsayacaktım ya, çelişki çıktı. O halde burada dediğimin zıttı doğrudur diyoruz. Şimdi ilk başlangıçta anlaşılmamış olabilir. Şimdi bunu da o ispatı yapacağım için anlaşılır halde göreceksiniz. Bu da üçüncüye bir örnekti. Dördüncüsü, bir şeyin doğruluğunu ispatlamak için değil, yanlışlığını ispatlamak için kullanılır. Bu da sık genelleştirme yapan insanlar vardır. Yani bir şeyi bir tane görür, onu genelleştirir, genel olarak doğruymuş gibi. Bu gibi yanlışların yanlışlığını kanıtlamak için çok kolayca söylenebilir. Mesela adam biri derse ki bütün sayılar çifttir. Şimdi şuna 3 dedim. Bunu şu 3'ü açıklamak içindi. Şimdi 4'ü açıklamak için yapıyorum. Bütün sayılar çifttir dese iddia ediyor yani. Şimdi bütün sayıların çift olduğunu ispatlayacak yani. Şimdi bütün sayılar çifttir diyene biz ne diyoruz? Diyoruz ki bakın 5 bir tek sayıdır ve de çift değildir. O halde bütün sayılar çifttir lafı yanlış. Şimdi bakın genelleştirme yaptı değil mi? Bütün sayılar çifttir dedi. Bir tane sayı alırsın, 2. Bu sayı çifttir, tamam. O halde bütün sayılar çifttir diye bir sonuç çıkarırsan o zaman ben de onun dışında bir sayı söylerim. Öyle ki senin dediğin laf doğru olmaz. Şimdi bu da bu genelleştirmelerin yanlışlığını kanıtlama diye düşünürüz. 4 tane kanıt gösterdim. Şimdi bizim bu teoremlerin ispatında da bu kanıtları kullanacağız. Onun için bir hatırlatayım dedim. Bilmekte de yarar var. Matematiğin de güzelliği. Hatta şöyle de diyebilirsiniz. Mesela ne diyelim, herhangi bir arkadaşınız böyle genelleştirme yapınca fazla onun üzerinde tartışma yapmaya gerek yok. Bir tane karşıt örnek verin. Yanlış olduğunu denen şeyin gösterin. Kavga etmekten çok daha iyidir yani böyle bir kanıt. Şimdi gelelim bizim teoreme. Bunu şimdi ben kopyalayayım.
Şurayı da sileyim şimdi. Bakın burada ne dedim? İndüksiyon dedim. Olmayana ergi dedik ya. Şunu kullanacağım işte. Diyorum. Güzel bir örnekle başlamış oluyoruz yani. Şimdi diyor, bu diyor ki şu yeganedir diyor değil mi burada? Bu yeganedir diyor. Ben de diyorum ki yegane olmasın. Yani hükmün zıttını söylüyorum. Bir tane daha olsun bundan. İki tane olsun. Ve de birbirinden farklı olsun. Birbirinden farklıysa yegane değil demek değil mi? Şimdi böyle olmayacağını kanıtlayacağım şimdi. Varsayımın çelişki yaptığını göstereceğim. Şimdi eğer böyle iki tane bunun tümleyeni varsa şu iki şey doğru oluyor aksiyomlar gereğince değil mi? Tümleyeni ile kendisini toplarsam 1 verecek. Bu da bunun şu da tümleyeni ise o zaman A ile A2 üstünü toplarsam o da 1 verecek değil mi? Bunu istediğim zaman ben kullanabilirim. Şimdi onun için şöyle bir şey yapıyorum. Diyorum ki A üssü ile ben 1'i A üssü ile şunu daha güzel yazalım. 1'i çarpsam A üssü çıkar. Aksiyom değil mi? Şu aksiyomları da buraya mı taşıyayım? Öyle yapalım. Peki. Şunlar da aksiyomlardı ya. Bunları çünkü kullanacağım ya. Mevcut sayfaya koyalım. Şunu da şuraya koyuyorum. Şimdi dediğim bu işte. Herhangi bir şeyle biri çarparsam o şeyin kendisi çıkar. A üssü de tümleyen elemanı ya. Bütün elemanlar da S kümesi içerisinde ya. Dolayısıyla A üssü de S kümesi içerisinde. A üssü S bir elemanı ise onu 1 ile çarparsam onun kendisi olur diyoruz. Değil mi? Veya şöyle yapalım da öyle daha güzel olsun. Eşit burada olsun. Çarpı 1'dir diyor. Şimdi diyorum ki bu A üssüydü. Şu da üssü olacak değil mi? Niye? Ha, dur.
A üssü çarpı 1. Şimdi A üssü 1 yerine de A artı A 2 üssü yazarım değil mi? Çünkü tümleyeni ile kendisinin toplamı 1'dir. Ben şu 1 yerine bunu yazma hakkım var. Buradan ne çıkıyor? Şu çıkıyor. Şu A üssü, ya şu 1 gibi yazmayayım ya, bu üssü yani. A üssü çarpı A, distribütif özelliği kullanıyorum. A üssü çarpı A çift 2 üssü. Bunu yazarım. Nereden yazdım? İşte distribütif özellik. Şu özellik değil mi? Birincisi ile bunun içindeki birincisini çarptım. Bir dışarıdaki ile ikincisini çarptım. Topladım. Bunu yaptım o. Şimdi bir elemanla onun tümleyeninin çarpımı sıfırdır. Bir elemanla onun tümleyeninin çarpımı sıfırdır. Bu teoremi kullandım. Artı A üssü A2 üssü. Şimdi sıfır yerine A A2 üssü diyorum. Bunu yazar mıyım? Yazarım değil mi? 0. Bir elemanla tümleyenin çarpımı sıfırdır. İşte sıfır yerine bir elemanla onun tümleyenin çarpımı koydum. Şurayı eksik yapmışım. De, aksiyomları kullanırsam şu bir aksiyom, bu da bir aksiyom değil mi? Onun duali yani. 0 A çarpı A çift 2 üssü, o da 0. Onu kullanmış oldum yani. Aslında 0 yerine bunu koydum. Tümleyeni ile evet şöyle. Artı A üssü A çift 2 üssü. Şimdi şunun sağ tarafına bakın. Şuraya bakın. İki tane şeyin çarpımı var, toplanmış. Bunların ortağı da dışarı çıkmış değil mi? Şunun tersini uyguluyorum. Yani burada ben bunun sağ tarafını görüyorum. Sol tarafını yazacağım. Ortak olanı dışarıya koyuyorum. O da şunu yanlış yaptım ya. A çarpı A üssü diyecektim. Şunu düzelteceğim. Şu neydi? Şu sıfırdı. A çarpı A çift 2 üssü. Yani şunu kullandım. Şimdi burada ikisinde de ortak olan A çift 2 üssü değil mi? A çift 2 üssü parantezine aldım. Dışarıya aldım yani ortak olanı. Şurada gözüküyor değil mi? Bakın A'lar ortak ya, onu dışarıya aldım. Geriye kalanları toplayacağım. Geriye kalanlar nedir derseniz A artı A üssü değil mi? Yani geriye kalanlar altını koyuyorum şimdi.
İşte onu da parantezin içine koydum. Şimdi bundan sonra ne oluyor dersiniz? A artı A üssü 1'di. 1 ile bir şeyin çarpımı kendisini veriyordu. 1 ile bir şeyin çarpımı kendisini veriyordu. Buradan da ne çıkar? A çift 2 üssü çıkar. Şimdi sonuçlara bakalım. Ben nereden gittim? Sol tarafına bakın. Şu A üssü. Sağ tarafına gittim. A çift 2 üssü oldu. Oysa başlangıçta ne demiştim? Olmayana ergi. Yegane olmasın da birbirinden farklı iki tane bir elemanın tümleyeni olsun demiştim. Onun olamayacağını gösteriyorum. Bu birbirinden farklı dediğim şey aslında eşit çıkıyor. O halde bu kabulüm yanlış. Bu kabulüm birbirinden farklı aynı elemanın iki tane tümleyeni olsun idi. Olmayacağından dolayı iki tane bu yeganedir sonucu çıkıyor. İşte biz buna olmayana ergi yöntemiyle tanıtıyoruz. Şimdi gelelim bir başka teoreme. Bunu aşağıya atayım. Şu teoreme. Şimdi bunların hepsini ispatlamayacağım. Birkaç tane daha ispatlayacağım. Ondan sonrasını ispatlamayacağım. Merak ederseniz benim Türkçe ders notlarım var. Onlara bakarsanız bunların hepsinin ispatını görürsünüz. İspat yapmayacağım ama bütün bu teoremleri size adım adım söyleyeceğim. Yani ispatını yapmadan atlayacağım. Yapmak için de notlara bakın diyorum. Şimdi şunu yapalım ama ne diyor bunu? O zaman şunu keseyim, yeni bir sayfaya koyayım. Aa, mevcut sayfaya mı koydu? Peki tekrar yapayım o işi. Evet, şununla yapıyorum. Yeni sayfaya koy diyecektim yani. Onu yapmadım. Ne diyor bu? A ile 1'in toplamı 1'i verir diyor. A artı 1 1'dir diyor. Ben de diyorum ki A artı 1'i ben 1 ile çarpayım. Bir şey değişmez. Çünkü A artı 1 bir S kümesinde bir eleman çıkar. S kümesindeki herhangi bir elemanı 1 ile çarparsanız o elemanı verir. Aksiyomu kullanıyorum yani. Aksiyomları da yine buraya mı koyayım? Tamam, peki onu da yapalım. Şuradaki aksiyomları da kopyalayayım ki.
Kullanırken mevcut sayfaya koysun. Kullandığım şey şu işte bakın. Herhangi bir elemanla 1'i çarparsanız elemanın kendisi çıkar. Her işlemin sonucunda, bir de onu mu hatırlatayım? Bizim işlemler S kareden S'e değil mi? Dolayısıyla her bir işlemin sonucunda S kümesinde bir eleman buluyorum. Dolayısıyla şu S kümesinde bir eleman çıkacak. O elemanın 1 ile çarpımı kendine eşittir diyorum yani. Sonra devam ediyorum. A artı 1. 1'in yerine bu sefer A artı A üssü diyeyim. Şimdi burada ne gözüküyor? Burada şu gözükmüyor mu? İki tane parantezin içerisinde bir ortak var. İki tane parantezin içerisinde bir ortak var. O ortağı dışarı alıp diğerlerini çarpayım. A'yı dışarıya aldım. Diğerlerini çarptım. A üssü 1. Değil mi? Şunu uyguladım yani. Bunun ama tersini uyguladım. Şunu gördüm. Bunun yerine bunu yazdım. Şimdi buradan ne çıkar dersiniz? A bir elemanla birin çarpımı elemanın kendisini verir. A üssünü verir. A artı A üssü de 1'dir. 1. Bizim teoremde onu söylüyordu. İşte size teoremi ispatladım. Şimdi bunun dualini alacağım. Şunun dualini alıyorum, buraya yazıyorum. Bir toplama gördüğüm yere çarpı koyuyorum. Bir gördüğüm yere 0 koyuyorum. Eşittir. Bu teorem 1 diyordu. 1 yerine de 0 koydum. İşte bunun duali bu. Şimdi bunu ispatlamıyorum. Çünkü bunu ispatladım. Bu doğruysa, şu doğruysa yani, bunun duali olan bu da doğrudur. İspatlamadan doğru diyorum. Şimdi bir tane daha yapalım. Şu teorem. Bakın sıfırın tümleyeni 1'dir diyor. 1'in tümleyeni de 0'dır diyor. Evet. Şunu o zaman kopyalayayım. Bunu da oraya koyalım. Sıfırın tümleyeni 1 midir diye bakalım. Şimdi A artı A üssü eşittir 1. Bu aksiyom değil mi? Yazma hakkım var. Şimdi A'yı 0 alırsam A'yı 0 aldım. Buna da ne diyorum? 0'ın tümleyeni diyorum o zaman, değil mi? Eşittir 1. Çünkü A S kümesinin herhangi bir elemanı ya. Dolayısıyla ben A'yı S kümesinde de illa 0 bulunması lazım. O seçersem doğru olması lazım. Şimdi onu seçtim. Şimdi burada yine aksiyomu kullanıyorum. Herhangi bir elemanla 0'ı toplarsam kendisini verir. Dolayısıyla bunun sonucu da 0'ın üssüdür, değil mi? 0'ın üssü eşittir 1 oldu. İşte size bunu ispatladım. Diğeri de bunun tümleyeni zaten. Şimdi bu neyle? Dedüksiyonla yaptık. İspat yaptık, değil mi? Yani klasik olan da buydu zaten. Şimdi bir tane daha yapacağım. Diğerlerini yalnızca söyleyeceğim. Diyor ki A ile A'nın toplamı veya A ile A'nın çarpımı aynı sonucu verir diyor. Onu da teorem diye buraya alalım. Yeni bir sayfaya koyalım. A artı A. Diyorum ki ben A artı A 1 ile çarpayım. A artı A 1 ile çarpınca kendisini verir, değil mi? A artı A üssü yazıyorum 1 yerine. Aksiyom. Şimdi buraya bakıyorum. Bakın bu iki parantez içerisinde bir tane ortak var. Ortağı dışarıya alıyorum. Distribütif özelliğin tersini kullanıyorum yani. A çarpı A üssü geliyor. Şimdi A artı A çarpı A üssü de sıfırdır. O da aksiyom. Aksiyom buraya koymadım. İsterseniz onu da yapalım mı? Yapalım peki. A o değil, o da değil. Şu aksiyomları buradan kopyalıyordum ya. Tekrar kopyalayayım. Mevcut sayfaya koyalım. Şunu diyorum yani. A çarpı A üssü, A çarpı A üssü 0 işte. 0 koydum. Sonra diyorum ki 0 ile bir şeyin toplamı kendisini verir. 0 ile bir şeyin toplamı kendisini verir. Buradan A çıkar. Teoremde bunu söylüyordu değil mi? A artı A, A'yı verdi. Tersine de A çarpı A da A'yı verir. Tersine deyince yani şu duali değil mi? Onu ispatlamıyorum artık. Toplama yerine çarpı korsanız duali çıkmış oluyor. Şimdi diğer teoremleri buraya kopyalayacağım ve bunları hatırlamanız için söyleyeceğim. Bunları hatırlamanız lazım çünkü bunları gerekli olduğu her yerde kullanacağız. Yeni sayfaya ilave ediyorum. İşte buraya.
Şunları yaptık değil mi? İspatladık, ispatladık, ispatladık. Bunu da ispatladık. Şimdi yutma özelliği diyor. Şimdi A, A'nın yanında bir şeyin çarpımıyla toplanırsa bu B'yi yutuyor, A oluyor. Bunun duali de bu. İsterseniz distribütif özelliği de açarak hemen görürsünüz. Yani kolay bir şey. Başka bir teorem. Bu distribütiften hemen gözüküyor değil mi? A artı A üssü B dedik ya. Bu şimdi distribütifi nedir zaten? A artı A üssü çarpı A artı B. Şu da 1'dir. İşte buradan A artı B çıkar. İşte A artı B çıkmış. Şunu genellikle bazı kitaplarda aksiyom diye görürsünüz. Bu aksiyom değil aslında bir teoremdir. O da gruplandırma. Yani toplama işleminde istediğiniz gibi gruplandırırsınız. Önce B ile C'yi toplayıp sonra sonucunu A ile toplayabilirsiniz. Önce A ve B'yi toplayıp sonra C ile toplarsanız aynı sonucu çıkar. Bunun duali de çarpımlar için doğrudur. Bu da zaten normal aritmetik için de geçerli değil mi? Birden fazla şeyin toplamı. Onların herhangi bir alt kümesini herhangi bir sırada toplayın. Sonuçta aynı sonucu bulursunuz. Şu De Morgan teoremi, bu şimdi çok kullanacağımız bir teorem. İspatını yapmıyorum ama kitapta var, bakın. O da şu iki elemanın toplamının tümleyeni bunların tümleyenlerinin çarpımına eşittir. Bunun duali çarpımın tümleyeni tümleyenlerinin toplamına eşittir. Buna De Morgan teoremi diyoruz. Bunu evet, bunu genelleştirebilirsiniz. Yani A artı B artı C'nin tümleyeni A üssü B üssü C üssüdür. Öyle gider, çarpımlar içinde yapın. Şu konsensüs teoremi bir başka teoremin ispatında kullanılıyor. Onu da hatırlamakta yarar var. O da nasıl derseniz, bir A var, bir de bir tümleyeni var. A'yı B ile çarpmışsınız, tümleyeni de C ile çarpmışsınız. Onun yanına bir de toplama geliyor. Burada A'ların dışında kalanların çarpımı bakın B ve C. O da toplam olarak geliyorsa bu BC etkisiz oluyor. Şu sil bunu, sağ taraf çıkar. Bu da konsensüs teoremi. Bunun ispatı biraz daha uzundur. Şunun da ispatı biraz daha uzundur. Ama yine dedüksiyonla yapılır. Onu da kitaptan bakın diyorum. O fazla uzun olmasın videolar diye burada sınırlandırıyorum. Onun için durdur.